Merhaba, ben Cennet Feyza Cömert. Bugün ayna benlik kavramından kısaca bahsedeceğiz. Amerikalı sosyolog Coley'e göre toplum ve birey ayrı ayrı düşünülebilecek bir olgu değildir. Birey tek başına olamaz çünkü toplumla etkileşim içerisindedir ve bu etkileşimin beraberinde kişilik ve kimlik kazanmaktadır. Toplum da bireyden ayrılamaz çünkü bireyle bir bağ içindedir. Benlik algısı bireyin bulunduğu grupla ve daha büyük sosyal yapı olan toplumla etkileşimi sonucu psikolojik ve biyolojik yapısının da etkisiyle inşa ettiği öznel bir kimliktir. Coley, bireyin toplumsallaşmasını ayna benlik kavramı ile açıklamaktadır. Coley'e göre ayna benlik hem kişinin kendi hakkındaki görüşlerini hem de başkalarının kendisi ile ilgili görüşlerine yönelik algısını kapsamaktadır. Bu etkileşimin sonucunda birey davranışlarını karşısındakine göre ayarlamaktadır. Yansıtılmış değerlendirme, yansıyan benlik gibi kavramlar ile de eş anlamlıdır. Bu iki yönlü ve döngüsel bir süreçtir. Bireyin kendilik görüşü başkalarının birey hakkındaki görüşünü etkilerken başkalarının birey hakkındaki görüşleri hakkındaki yargılar da yine bireyin kendilik görüşünü etkilemektedir. Yani karşımızdakilerinin sözleri, düşünceleri, bakışları bizleri oluşturmaktadır. Ayna benlik sürecindeki aşamaları Coley şu üç aşamada açıklamıştır. Birinci aşama kendi görüntümüz hakkındaki düşüncemizdir. Yani biz başkalarının gözünde nasıl görünüyoruz? Özellikle bizim için önemli olan kimseler bizi nasıl görüyor? Annemiz, babamız, arkadaşlarımız bizi nasıl görüyor? Bu insanların fikirleri bizim açımızdan önem taşımaktadır. İkinci aşama başkalarının bu reaksiyonları değerlendirmeleri ve açıklamalarıdır. Yani onlar bizi bizim kendimizi gördüğümüz şekilde mi görüyor yoksa farklı mı? Üçüncü aşama ise benlik kavramının gelişimidir. Yani başkalarının bizi neden bu şekilde gördüğünü değerlendirir ve buna uygun bir benlik geliştirmeye başlarız. Eğer ayna benlik olumlu ise bu olumlu davranışları devam ettiririz. Ayna benlik sürecinde etkili olan başkalarının hakkımızda gerçekten ne düşündüğü değil, bizim onların ne düşündüğünü düşünmemizdir. Başkalarının hakkımızdaki düşüncelerine yönelik algımızı değerlendirirken başkaları diye değerlendirdiğimiz grubun birbirine benzerliğini abartırız. Başkaları birbirinden farksızdır ve hakkımızda hepsi aynı şeyi düşünür. Coley'nin ayna benlik kavramı doğrultusunda düşünce geliştiren Mead, benliğin toplumu kaplayan bir örüntü olması üzerinde durmaktadır.
Benliği bilen benlik ve bilinen benlik şeklinde incelenmektedir. Bilinen benlik, bireyin dışında kalan kişilerin tutum ve düşüncelerine değer veren tarafıdır. Bu benliğin pasif ve geleneksel şeklidir. Bilen benlik ise benliğin istediği şeyler doğrultusunda aktif ve kreatif tarafıdır. Eğer bireyin hayatını sürdürdüğü toplum mutlak bir yapıya sahip ve sınırları olan bir toplum ise bilinen benlik, bilen benlik üzerinde hakimiyet kurar. Kişinin faaliyetleri en aza iner fakat şartların olumlu olduğu bir alanda bilen benlik etkin ve daha kreatif olup toplumla ilgili şeyleri yapılandırma yetkisine daha çok ulaşır. Mead, benliğin hareketlerinin olduğu bölüme bilinen benlik der. Verilen tepkilerin olumsuzluğu ile kişinin davranışlarında değişiklik görülebilmektedir. Benlik kavramı bu etkileşimle toplumun bireyde görmüş olduğu davranışlar yanlış ya da doğru değerlendirmeler sonrası meydana gelen tepkiler sonucu gelişme gösterebilmektedir.